Gitti. Şimdi yılın en beğenilen kadın sporcusu ödülü. Ödülü vermek üzere yirmi altıncı dönem Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Nazımcan Dinmez'i alkışlarla sahneye alıyorum.
iki bin yirmi beş yılının en beğenilen kadın sporcusu Şahika Ercümen.
Şahika Ercümen.
Çok teşekkür ederim. Ee, gerçekten ışıltılı, heyecanlı bir gece. Ve ben de bu dünya rekoru hayallerini hep bu üniversite sıralarında, işte o zamanlar tabii bir üniversite öğrencisisiniz ve hepimizin bir e, iş telaşı, hemen bir işe başvuralım, hayat nasıl şekillenecek gibi telaşları varken o dönemlerde belki dünya rekorunu kırabilirim, ondan sonra işe başlarım diye bir hayal kurdum ve o günden beri hala hayalimin peşinden gidiyorum. Bu aldığım ödül de bu yolculukta bana büyük bir motivasyon olacak. Umarım eee, hepimiz hayallerimizin peşinden gitmeye devam edebiliriz. Çok teşekkürler.
Alkışlar Şahika Ercümen'e.